NBA tarihinde verilen en yüksek para cezası ve en ırkçı olay. Donald Sterling, nba takımlarından Los Angeles Clippers'ın eski sahiplerinden biriydi. Bu adamın bir gün kız arkadaşını azarlarken ses kaydı ortaya çıktı. Kız arkadaşı nba efsanelerinden Magic Johnson'la fotoğraf çekilip Instagram'a atmıştı. Donald bunu gördükten sonra şunları söyledi. Siyahi insanlarla fotoğraf çekilmem beni çok rahatsız ediyor. İğrenç Instagram'larınıza siyahileri atmak zorunda değilsiniz. Eğer istiyorsan git onlarla yat, evine getir, takıl ama senden istediğim şey onları sergileme. Ve siyahileri takımımın maçlarına da getirme dedi. Bu esnada takımındaki 14 oyuncunun sadece 4 tanesi siyahi değildi. Takımındaki tüm iyi oyuncular da siyahilerdi. Bu da ayrı bir konu. İş adamının kız arkadaşı bu ses kaydını yayınladıktan sonra olaylar çok fazla büyüdü. Dönemin başkanı Obama açıklama yaptı. Takımındaki tüm oyuncular formalarını sahaya atıp tepkilerini gösterdiler. Maçlara çıkmadan önce ısınma esnasında takım logoları görünmesin diye tişörtlerini ters giydiler. Bu Donald'ın ilk olayı da değildi. Sahip olduğu evleri Afrikalı ve siyahi insanlara kiralamayı reddediyordu. Tüm bunların sonucunda nba tarafından 2,5 milyon dolar para cezasına çarptırılıp ligden ömür boyu men edildi. Tabi hemen sonrasında takımını 2 milyar dolara satıp bu ufak miktarı basitçe ödedi.